Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Oldukça güzel, yapımı kolay bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimi anlatırken böyle Alize Koton'un güzel bir ipini kullanacağım. Şişim de 3 numara arkadaşlar. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım. İlmeklerime gelince de ben ilmeklerimi öncesinde attım, hazırladım arkadaşlar. İlmek sayımız 4 ve 4'ün katları artı 3 ilmekten oluşuyor. Şu an şişimde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 ilmek var. Dediğim gibi 4 ve 4'ün katları artı 3 ilmekten oluşuyor. Ben ilmeklerimi attım. Arka yüzden bir sıra ters örgü ördüm. Lastik uygulamayacağım. Sizler modelin altına dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Ben hemen bir sıra ters örgüden sonra ön yüzden modelimi örmeye başlayacağım. Şimdi modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Ön yüzden birinci sırayla başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. İlmeklerimi, tamamını ilmeklerimin düz örüyorum arkadaşlar. Ön yüzde birinci sırada ilmeklerimizin tamamını düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum arka yüzde. İkinci sıradayız ve ilmeklerimizin tamamını ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Arka yüzden ikinci sırayı ördük. Şimdi ön yüzde üçüncü sıradayız. Modelimizi şekillendirmeye başlayacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek düz ördüm. Sıradaki iki düz ilmeğimi şöyle arasından şişimle batarak buradan bir ilmek çıkardım. İlmeği şişimden çıkarmadan ipimi doladım, artırmamı yaptım ve yanındaki ilmeği düz ördüm. Yani bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış olduk. 3 ilmek düz örüyorum. 2, 3. Yine sıradaki iki ilmeğimin arasından şöyle batarak buradan bir ilmek çıkarıyorum. İlmeğimi şişimden çıkarmadan ipimi doladım, artırmamı yaptım ve yanındaki ilmeği düz ördüm.
3 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3. Sıradaki iki düz ilmeğimi şöyle yine arasından batarak buradan bir ilmek çıkardım. İpimi doladım, artırmamı yaptım ve yanındaki ilmeği düz ördüm. 3 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3. Ve sıradaki iki düz ilmeğimi yine arasından şöyle batarak buradan bir ilmek çıkardım. İpimi doladım, artırmamı yaptım ve yanındaki ilmeğimi düz ördüm. Sıradaki iki düz ilmeğimi yine düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Arka yüzde 4. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Bu artırdığım ilmeklerimin hepsini ters örüyorum bunları da. Ön yüzde bunları eksilterek tekrar eski sayısına döndüreceğiz artırdığımız ilmeklerimizi. Şimdi 3. sırada arka yüzde ilmeklerimizin tamamını ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Arka yüzden sıramı tamamladım. Ön yüzde 5. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz ilmeklerimi örüyorum. Şimdi burada dediğim gibi bu artırma yaptığımız şu üçlü ilmeklerimizi eksilterek olması gereken sayıya getireceğiz ilmeklerimizi. Şu ortadaki ilmeğimi başa, baştakini ortaya alacağım. Şöyle şişimle ortadaki ilmeğimle yanındaki ilmeğini şöyle sağ şişimle alıp şöyle çeviriyorum. Geri çevirdikten sonra sol şişime takıyorum. Ortadaki ilmeğimi başa, baştakini ortaya getirmiş oldum. 3 düz ilmeğimi şöyle birlikte alıp tek ilmeğe düşürüyorum, kesiyorum. Olması gereken sayıya getirmiş olduk. 3 ilmek arada düz ilmeğimiz var. Onları yine düz örüyorum. Ve sıradaki artırdığım bu üçlü ilmeği yine burada yaptığım gibi şöyle ortadaki ilmeğimle yanındakine sağ şişimle şöyle batarak ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Ortadakini başa, baştakini ortaya aldım ve 3 düz ilmeğimin üçünü birlikte örüp tek ilmeğe düşürüyorum. Ve sırada 3 düz ilmeğim var. 3 düz ilmeğimi yine düz örüyorum. Ve 3 tane artırmış olduğum ilmeğimi şöyle sağ şişimle girerek yine sağdaki ilmekle, o baştaki ilmekle ortadaki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Üçünü birlikte örüp kesiyorum.
Aradaki 3 düz ilmeğimi yine düz ördüm. Yine bu üçlü ilmeğime aynı işlemi yapıyorum. Şöyle alarak kesiyorum. Üçünü birlikte örüp tek ilmeği düşürüyorum. Ve kalan iki düz ilmeğimi düz örüp kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Artırmış olduğumuz ilmeklerimizi bakın eksiltmiş olduk. Modelimizi de şekillendirmiş olduk. Arka yüzde ve 6. sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra başından sıra sonuna kadar ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Ve modelimizi böylece bir kez kurmuş oluyoruz. Bir kez daha kuracağız. Yerlerini kaydırarak kuracağız. Modelimiz 6 sıradan oluşuyor. 6 sırada bir kaydırılarak, yerleri kaydırılarak uygulanan bir model. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. 6. sırayla birlikte modelimizi tamamladık. Şimdi yerlerini kaydıracağız arkadaşlar. Şunlar şu aralara kayacak bu sefer, şu tomurcuklar. Şöyle aralara kayarak bu şekilde kurulacak modelimiz. Evet, şimdi modelimizi bir kez kurduk. Tekrar bir kez daha yerlerini kaydırarak kuracağız arkadaşlar. Birinci sırada yaptığımız işlemleri tekrarlayarak sırasıyla 1, 2, 3 bütün sıralarda yaptığımız işlemleri tekrarlayarak modelimizi bir kez daha kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimizin ön yüzden birinci sırasındayız. İkinci kez kuruyoruz modelimizi ve bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm, sıramı tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada da bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Arka yüzde ikinci sırada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Sıramı tamamladım. İkinci sırayı bitirmiş olduk. Şimdi ön yüzde üçüncü sıradayım. Şu tomurcuklu işlemleri yapacağız arkadaşlar. Ama dediğim gibi yerlerini kaydıracağımız için mesela önceki kurduğumuzda iki düz örüp hemen şu ilmeğe kurmuştuk. 3 düz örüp hemen yanındakine kurmuştuk. Şimdi şu iki ilmeğin arasında, şunun da arasında kalan şu ortadaki şu 3 düz arada ördüğümüz ilmeğin tam ortasındaki ilmeğe uygulayacağız arkadaşlar. O yüzden 1, 2, 3, 4 düz ördükten sonra modelimizi kuracağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. 4 ilmek düz örüyorum.
4 ilmek düz ördüm. Şimdi dediğim gibi şu ilmeğimize, tam ortada kalan şu ilmeğimize modeli kuracağımız için 4 düzden sonra sıradaki 2 ilmeğimi şöyle arasından batarak buradan bir ilmek çıkarıyorum. İlmeğimi şişimden çıkarmadan ipimi doladım, artırmamı yaptım. Yanındaki ilmeğimi hemen düz ördüm. Arada 3 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Şimdi bakın yine yeri belli zaten. Hemen şu ilmeği, modeli şuradaki tomurcukları yaptığımız tomurcukları buraya uygulayacağız. Modeli kaydırıyoruz. Hemen şu aradan battım. Bir ilmek çıkardım, ipimi doladım, artırmamı yaptım ve sıradaki ilmeğimi düz ördüm. 3 ilmek düz örüyorum. Yine kaydırıyoruz modelimizi. Şu ilmeğime hemen ortada kalan şu ilmeğime şöyle pardon aradan batarak buradan bir ilmek çıkardım. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Yanındaki ilmeğimi düz ördüm. Kalan 4 düz ilmeğimi yine 4 tane düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Bakın modelimizi aralara, şu aralara kaydırmış olduk. Arka yüzde 4. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Arka sırada farklı bir işlem yok. İlmeklerimizi hep ters örüyoruz. Şimdi ön yüzde artırdığımız ilmekleri eksilterek ilmek sayımızı olması gereken sayıya getireceğiz. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi buradaki artırdığımız ilmekleri eksilterek, tek ilmeğe düşürerek ilmek sayımızı olması gerekene getireceğiz. Şimdi ön yüzde 5. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 4 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. Şimdi bu artırdığım ilmeklerime geldiğimde yine ortadakini başa, baştakini ortaya almak için şöyle ilmeklerimi sağ şişimle girerek yerlerini değiştirip çevirdim. Ve 3 düz ilmeğimin üçünü birlikte düz örüp tek ilmeğe düşürdüm. Arada 3 düz ilmeğim var. Onları düz örüyorum. Yine bakın sıradaki 3 ilmeğimi şöyle ortadan şişimle batarak şöyle yerlerini değiştirerek çeviriyorum. Ortadakini başa, baştakini ortaya. 3 düz ilmeğin üçünü birlikte alıp tek ilmeğe düşürdüm. Sırada 3 düz ilmeğim var.
3 düz ilmeğimi ördüm ve artırdığım yine ilmeklerimi şöyle sağ şişimle girerek ortadakini başa, baştakini ortaya aldım. Yerlerini değiştirdim ve bu üçünü birlikte örüp tek ilmeğe düşürüyorum. Kalan 4 düz ilmeğimi yine düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzde 6. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Aynı zamanda bu bizim son sıramız arkadaşlar. Modelimizi ikinci kez de kurmuş olduk. Yerlerini kaydırarak modelimizi tekrarlamış olduk. Oldukça kolay, basit, görünümü de güzel, çıtı pıtı bir model. Kenar ilmeğimi de ördüm. 6. ve son sıramı tamamlamış oldum. Bakın modelimizi oluşturmuş olduk arkadaşlar. Yerlerini kaydırdık. Model hep bu şekilde devam ediyor. Hep şöyle aralara kaydırılarak ilerleyen zarif çıtı pıtı bir model arkadaşlar. Daha fazla devam etmeyeceğim. Aynı şekilde yine birinci sıradan itibaren yapabilirsiniz modeli. Takıldığınız yer olursa videonun başına dönüp tekrar bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle kamera arkasında da yaptığım parçayı şöyle size göstermek istiyorum. Bakın altında da tekstil tipi lastik uyguladım modeli yaparken. Sizler dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz modelin alt kısmına. Oldukça çıtı pıtı kolay bir model, böyle kaydırılarak yerleri değiştirilerek yapılan bir model. Modelimizin arka yüzden görüntüsü de bu şekilde. Ön yüzden de bu şekilde. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Birçok şey yapılabilir arkadaşlar. Yelekler, süveterler, hırkalar, bereler, patiklerde, bebek örgülerinde, battaniyelerde, her yerde kullanabilirsiniz. Sizlerin de varsa farklı, farklı fikirleri belirtebilirsiniz yorumlarda. Umarım beğenmişsinizdir. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşebilmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.